Kanal D zirveden inmiyor. Ekim ayında hangi televizyon kaç gün birinci oldu? İşte sonuçlar. Show T V beş gün, Interstar dört gün, A T V iki gün. üç televizyonun toplam birincilikleri on bir gün. Oysa Kanal D Ekim ayında tam yirmi kez birinci oldu. Üçünün toplamı Kanal D'nin başarısına yaklaşamıyor. Eylül ve Ekim ayları tüm gün izlenme sonuçlarına göre Kanal D yine en önde. bir Eylül otuz bir Ekim tarihleri arasında Show T V üçüncü, Interstar ikinci olurken Kanal D yüzde on dokuz nokta altılık izlenme payıyla birinci oldu. Teşekkürler Türkiye.
Atatürk dine değil dini kullanarak sömürü düzeni kuranlara karşıydı. Ulu Önder İslam'da aydınlanma dönemini başlattı. Atatürk'ü dinsizlikle suçlayıp sahte bir din anlayışı yaratanların amacı Türk halkını sömürmekti. Profesör Yaşar Nuri Öztürk ve Kadri Şeyhi Misbah Erkmenkul teke tekte belgeleriyle açıklıyorlar. Sakın kaçırmayın.
Umut ticaretinin böylesi görülmedi. Başkent Ankara'nın göbeğinde yayın evi sahibi umut ticareti yapan bu kişi, çağın vebası AIDS'e bile çare bulduğunu söyleyerek halkın hem parasını hem de umutlarını sömürüyor.
AIDS'e ilaç bulmuşsunuz.
Seni ne ilgilendirir kardeşim?
Türkiye'yi kalkındıracaksınız.
Buldum. Buldum. Çık dışarıya kardeşim.
Bir dakika, onu vuramazsınız.
Şimdi anama adım.
Adana'da, İzmir'de, Ankara'da açtığı umut ticarethanelerinde paraya para demeyen, sıra devlete vergi ödemeye gelince kazanç göstermeyen umut tacirinin maskesini yine Arena düşürüyor.
Benim düşmanlarım kötüdür.
Halk düşmanları bana düşman olur.
Arena Perşembe akşamı olacak o kadardan hemen sonra.